Deniz fenerindeki macera.
Bella ve Mia ikizleri. Mira ve Olivia ikizleri. Kardelen ve Emma ikizleri. John ve Stephanie ikizleri. Ivy ve Truffle fokları. Arturo. Dora ve Doggy. Robotop. Zıp Zıp ve Pamuk tavşanları. Lili ve Lolo kuşları. Sumsum, Tontik. Minnoş kardeşleri ve anneleri Tospik.
Makyajlar hazır.
Kostümler hazır. Gösteriye çok az kaldı. Haydi başlayalım.
That feeling when we're talking, and we just can't seem to stop. And wherever we're going, yeah.
Alo babacığım.
Alo kızım.
Ne yapıyorsun?
İyiyim kızım.
Efendim babacığım, ne diyecektin?
Size iş yerimde bir güzel bir sürpriz hazırladım da. Sizi bekliyorum.
Tamam, hemen geliyoruz. Çok heyecanlıyız.
Hadi bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar, babam denizde bize süper bir yer hazırlamış ama sürpriz olduğunu söyledi. Hadi hep beraber gidelim.
Tamam, hemen gidelim. Geldik.
Bir dakika, bir dakika. Karadan ayrılıyoruz.
Nasıl yani?
Yoksa sizin babanız ünlü kötü denizci Max mi?
O olamaz.
O öyle biri olamaz. Bizim babamız öyle biri olamaz.
Her şey çok açık. Babanız o.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık kendimizi kurtarmamız gerekiyor. Onu aldım. Bu kayıp hayvanlar adasının yolunu gösteriyor. Kardeşim, bizim dalış eğitimimiz olduğu için hemen oraya gidip o hayvanları kurtarmalıyız. Ben oraya giden ardından da sağ salim buraya gelen kimseyi görmedim. Bunu yapacağınıza emin misiniz?
Tamam, hadi hemen gidelim kardeşim.
Burada bir sürü, birçok hayvan var.
Ve bir insan.
Can you speak Turkish?
Yes.
Merhaba, ben gerçek ülkeden geliyorum. Yani İngiltere'den. Siz burada mı yaşıyorsunuz acaba?
Evet, 2 yıl önce kötü Max beni buraya hapsetti. Beni kurtarır mısınız?
Evet, kurtarabiliriz. Buradaki hayvanları ve burada yaşayan bütün canlıları kurtarmaya geldik buraya. Hii, olamaz kardeşim, jet skileri unuttuk.
Allah!
Hemen Cem'i arayıp jet skileri getirmesini istememiz lazım. Alo, Olivia?
Hemen jet skileri getirmem lazım.
Tamam, hemen getiriyorum. Geldim. Burada çok canlı var. Bir insan bile var. Evet, o Arturo. Bizim yeni arkadaşımız. Kendisi Türkmüş. Kötü Max onu buraya hapsetmiş. Anladım.
Sohbet etmeyi bırakın. Hadi hayvanları alıp gidelim.
Sürüklene sürüklene ta buraya mı geldiniz?
Ne sürüklenen ta buraya mı geldiniz? İlerlediğimizi hiç fark etmedim.
İlerlediğimizi hiç fark etmemiştik.
Ben kaskımı çıkarıyorum.
Arkadaşlar, dalgalar geriye doğru sürüklenmeye başladı. Yani evimize gidiyoruz. Ben de sizinle gelebilir miyim? 2 yıldır bir adada tek başıma hayvanlarla konuşmaya başladım. Ben de artık evimi, ailemi, arkadaşlarımı çok özledim. Tabii ki gelebilirsin.
Tabii ki de gelebilirsin. Yuppi!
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 Raise your voice and demand the attention. We are five girls strong. Make some noise and we dance to the rhythm. This is our song, and we are strong because we stick together. Up for one, we leave no one behind. That's the way we're gonna stay.